Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ipim alize şalla karşınızdayım. Şöyle simli bir ip alize şal hanımlar. İpim çok güzel. Şöyle ipimin renk numarası yüz doksan bir numara, ipimin renk numarası hanımlar. Tığım dört numara, bir nokta altmış milim her zaman kullandığım tığ. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ varsa kullanabilirsiniz. Yoksa yeni öğreniyorsanız, yeni yapan arkadaşlarımızın içinde şöyle iplerimizin üzerine önerilen şişle yaparsanız, tığla yaparsanız önerilen numaralar var. Bu numaraları kullanabilirsiniz hanımlar. Çok güzel, çok tatlı bir model anlattım. Çok çabuk ilerleyebilen, gerçekten çok kolay, çok basit bir model anlatacağım size. Bu modeli nerede kullanabilirsiniz? Yelek yapabilirsiniz. E, bluz yapabilirsiniz, etol yapabilirsiniz, bebek örgülerinde, bebek yeleklerinde, bebek hırkalarında, bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz. Gerçekten aşırı derece kolay bir model hanımlar. Şöyle zincirin üzerine kuracağım. Onun için herhangi bir sayı vermiyorum. Zincirlerimizi fazla fazla çekelim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve fazla kalanı sonradan zaten ne yapacaksak fazla kalanı kesebiliyoruz hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Ben zincirlerimi çekerken hanımlar, siz ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Evet, videolarımı kaydederek de yardımcı olabilirsiniz. Kendi sosyal medya hesaplarınızda da paylaşabilirsiniz hanımlar. Şöyle bir miktar zincir çekeceğim. Diğer sosyal medya hesaplarımda da takip ederseniz sevinirim. Pinterest'ten, TikTok'tan, Instagram'dan Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismiyle de takip edebilirsiniz. Ayrıyeten Pinterest'ten Ayşe Seykan olarak da takip edebilirsiniz hanımlar. Ee, Facebook grubumda Ayşe'nin El İşi Dünyası hanımlar. Şöyle son zincirimi tutuyorum. bir, iki, üç zincir çektim. İpimi doluyorum ve tuttuğum zincirimin içine batıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane trabzan aynı zincirin içine yapıyorum hanımlar. Gördüğünüz gibi aynı zincirin içine. Burada bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bakın şu trabzanın tepesine şöyle iki ilmek alarak batıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Pardon, ip dolama yok burada. bir, iki, üç, dördüncü zincirime şöyle sık iğne olarak sabitliyorum.
Burada yarım model yapıyoruz hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Aynı zincirin içine girdim. İkinci trabzan. Aynı yere üçüncü trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. bir, iki, üç. üç tane trabzan yaptım. Tekrardan zincirlerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, pardon burada bir, iki, üç, dört zincir çektim. dört zincirimi çekiyorum. Bakın son trabzanın şöyle tepesinden giriyorum. iki ilmeğe batarak ilmek aldım. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirin içine giriyorum. Trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, bir, iki zincir, ipimi doladım. Tekrar üç tane trabzan. bir, iki, üç. Burada dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın son trabzanın şöyle tepesinden giriyorum. iki ilmeğin içine batıyorum. İlmek alıyorum. Şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İp, ip dolamadan bir, iki, üç, dördüncü zincirimize şöyle sık iğne ile sabitliyoruz. İpimi doladım, hiç zincir çekmiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Trabzan bir, iki, üç tane trabzan, bir, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzanın tepesine batıyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Buraya bir, iki, üç, dördüncü zincirime batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirime giriyorum. Trabzanımı yapıyorum.
üç trabzan, bir, iki zincir, tekrardan üç trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Tepeye şöyle batıyorum, ilmek alıp kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden, ip dolamadan bir, iki, üç, dördüncü zincirime sık iğne olarak sabitliyorum. Bu sıramızı bu şekilde ilerleyelim hanımlar. Tamamlayalım. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle bu kadar yaptım. Şimdi son kenarını da anlatacağım size. İpimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü zincirimin içine batıyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar battım. iki, üç, dört tane şöyle dört tane trabzan yapıyorum. Kalan zincirimizi kesebiliyoruz zaten hanımlar. Burada da yarım modelimiz var bu kenarda. Zincirimizle beraber dört trabzan oldu. Burada da dört trabzan. bir, iki, üç zincir çektim ve döndüm. İpimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle zincirle beraber bir, iki oldu. Aynı yere battım. üç, dört tane şöyle yine bakın zincirimizle beraber dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın son trabzanın tepesine şöyle batıyorum. İlmek alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doladım. Bakın şöyle zincirimin içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan, bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki, üç trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Son trabzanın tepesine şöyle batıyorum, ilmek alıyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doladım. Diğer şöyle trabzanların arasına zincirimizin içine giriyoruz. bir, iki, üç, bir, iki zincir, tekrar aynı yere batıp şöyle su taşı yapıyoruz hanımlar.
üç trabzan, bir, iki, üç, dört zincir. Bakın son trabzanın tepesine şöyle batıyorum. iki ilmek alıyorum. İlmeğimi aldım. Kaydırma tekniğiyle kapattım. İpimi doluyorum. Diğer süt taşımın içine giriyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. üç trabzan daha. Gerçekten çok kolay, çok şık, çok çabuk da ilerleyebilen bir model hanımlar. İpimi doladım. Diğer süt taşımın içine. üç trabzan, bir, iki zincir, tekrar üç trabzan. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın tepeye şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. İpimi doluyorum diğer süt taşımın içine. üç trabzan, iki zincir, üç trabzan. Bunu da bu şekil sıra sonu şuraya kadar geleyim hanımlar. Beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son trabzanımı şöyle ipimi doluyorum. Bakın burada zincir çektik ya, üç zincirle döndük. Şöyle batıyorum zincirin içine, şöyle bir, aynı yere batıyorum. iki, üç, dört tane trabzan buraya yapıyorum hanımlar. Burası bizim kenarımız. bir, iki, üç zincir çektim, tekrar döndüm. İpimi doluyorum. İlk trabzanın tepesine batıyorum. bir, iki, üç trabzan, zincirimizle beraber dört tane trabzanımız oldu. bir, iki, üç, dört zincir. Bakın tepeye batıyorum, şöyle kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Bakın modelimin içine giriyorum. Trabzan bir, iki, üç trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım, tekrar aynı yere batıp üç trabzan daha. bir, iki, üç, dört zincir, tepeye batıyorum. Kaydırma tekniğiyle şöyle kapattım, ipimi doladım ve diğer modelin içine giriyorum. bir, iki, üç zincir, üç trabzan, bir, iki zincir, pardon. Şöyle üç trabzan.
bir, iki, üç, dört zincir tepeye batıyorum ve kaydırma tekniğiyle kapatıyorum. Aynı şekilde diğer modelin içine geçiyorum. bir, iki, üç trabzan. bir, iki zincir ipimi doladım. üç trabzan. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar. Ben biraz ilerlettim. Modelim tam ortaya çıksın. Bakın kenarlarımız çok düzgün geliyor. Bu şekilde yarım model yapınca. Bakın her iki tarafta da aynı şekilde çok düzgün duruyor. Modelim de çok çabuk ilerliyor. Gerçekten çok güzel, tatlı, çıtı pıtı, çok şık bir model hanımlar. Biraz daha ilerlettim. Tam ortaya çıksın modelim. Son haliyle karşınızda olacağım inşallah. Evet hanımlar, şöyle bakın modelimi ilerlettim. Gerçekten çok çabuk ilerleyen bilen. Bakın çok da şık, çok güzel bir model. Çok da kolay. Bakın şuradan modelimizin ön yüzü burası, arka yüzü de burası. Şuradan belli olur hanımlar. Her sırada model kendini tekrarladığı için sadece şu alt sıra kurduğumuz ilk sırada ön yüz arka yüzü belirleyebiliriz. Umarım anlatabilmişimdir. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.